Merhaba arkadaşlar, bugün size AppIvantor'un prosedürlerinden bahsedeceğiz. Prosedürler blokların iç içe kullanımıyla oluşan yapılardır. Bunu daha akılda kalıcı bir şekilde aktarmak için küçük bir uygulama yapalım. Şimdi bizim bir butonumuz olsun. Ben bu butona tıkladığım zaman arka plan rengi rastgele değişsin. Hemen butonumuzun ismini değiştirelim. Değiştir. Blok kısmına gelelim. Şimdi bütün renkler üç tane ara renkten oluşuyor. Bunlar ne? Mavi, yeşil ve kırmızı. Bunları biz değişken olarak atayalım bu üç rengi. Gördüğünüz gibi buradaki bloklardaki blokları sürükleyerek getirebildiğiniz gibi sağ tık yapıp duplicate deyip de getirebilirsiniz. Bundan hemen adını değiştirelim. Blue olsun. Bu da yeşil olsun. Ne yapmak istiyorduk? Biz butona tıkladığımız zaman arka planın rengini değiştirmek. Butona geliyoruz. Butona tıkladığım zaman. Şimdi burada red'in üstüne geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi iki tane değişken çıktı karşımıza. Bunlardan biri get, diğeri de set. Get değişkenin değişkene re, değişkeni değiştirmek için kullanılır. Set de değişkene farklı bir değer atamak için kullanılır. Ben buradan hemen set global red'leri alıyorum. Bunu mavi için ve yeşil için de yapalım. Şimdi benim bunlarda rastgele bir sayı üretmem lazım. Rastgele bir sayı üretmek için buradaki matematik kısmına geliyoruz. Diyorum ki random integer from bir ile yüz arasında, bir ile yüz arasında bana bir tane sayı üret. Bütün renkler sıfır ile iki yüz elli beş arasındadır. O yüzden ben bunu sıfır ve iki yüz elli olarak değiştiriyorum. Bunları sıfır ve iki yüz elli olarak değiştiriyorum. Şimdi benim şu designer'a geldiğimiz zaman değiştire bastığım zaman nerenin rengi değişecek? Buranın. Yani nerenin? Screen Properties'te görebilirseniz Screen birin. O yüzden blok kısmına tekrar geliyorum. Screen bire tıklıyorum. Buradan back color'ını, Screen bir back color'ını bulmam lazım. Yine color kısmından back color listele ve değer atamış. Biz bu bizim bu değerlere ihtiyacımız yok. Biz bu değerleri çöpe atıyoruz ve şuradan lazım olan get değerini alıyoruz. Evet.
Kısaca bir bakalım ne yaptık. Şimdi üç tane değişken atadım ben. Bu üç değişken. Buton bire tıkladığım zaman bu üç değişkende bana diyorum rastgele sayılar üret. Ve bu rastgele sayılarla şeyin screen birin rengini değiştir. Bakalım. Hemen e, simülatörümüzden bakalım. Değiştire tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi her tıkladığımda farklı bir renkle arka planı değiştiriyor. Şimdilik dersimiz bu kadardı arkadaşlar.